Soru bir. Aksine bir işaret yoksa, otomobillerin yerleşim yeri dışındaki şehirler arası çift yönlü karayollarında azami hızı saatte kaç kilometredir? A. doksan, B. seksen, C. yüz on, D. yüz yirmi. Doğru cevap A. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi, ilk yardım uygulamalarında ilk yardımcının kendisi ve kazazede için alması gereken önlemlerden biri değildir? A. Kırıklara yerinde müdahale etmesi. B. Kazazedeyi hareket ettirmeden müdahale yapması. C. Kazazedenin korku ve endişelerini gidermesi. D. Kendisinden önce kazazedenin emniyetini sağlaması. Doğru cevap D. Soru üç. Geçme yapan araca, geçilmekte olan araç sürücüsünün yavaşlayıp kolaylık sağlaması durumu, trafikte hangi temel değerle ifade edilir? A. Diğergamlık. B. Bencillik. C. İnatlaşmak. D. Sorumsuzluk. Doğru cevap A. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi, yüksek ateş nedeniyle oluşan havalede yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? A. Şekerli içecekler verilmesi. B. Sıcak uygulama yapılması. C. Karna baskı uygulanması. D. Oda sıcaklığında bir küvete sokulması. Doğru cevap D. Soru beş. Belirli araçların, can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartıyla, görev sırasında trafik kısıtlama veya yasaklarına bağlı olmamaları durumuna ne denir? A. Geçiş kolaylığı. B. Geçiş hakkı. C. Gabar. D. Geçiş üstünlüğü. Doğru cevap D. Soru altı. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında geceleri seyrederken, yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken, benzeri yer ve hallerde yakılması mecburidir. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Sis ışıklarının. B. Park ışıklarının. C. Yakını gösteren ışıkların. D. Uzağı gösteren ışıkların.
Doğru cevap D. Soru yedi. Akü sülfürik asit içerdiğinden, araçtan çıkarılırken ve tutarken dikkat edilmesi, göz ya da cilde temasından kaçınılması gerekir. Buna rağmen sülfürik asit, gözlere ve cilde herhangi bir biçimde temas ederse ilk yapılması gereken nedir? A. Bol su ile yıkamak. B. Antifriz ile yıkamak. C. Tiner ile yıkamak. D. Fren hidroliği ile yıkamak. Doğru cevap A. Soru sekiz. Güneş çarpması olan kişiye aşağıdaki uygulamalardan hangisi yapılmalıdır? A. Serin bir yere alınarak vücut ısısı düşürülmeli. B. Sıcak içecekler verilmeli. C. Üstü örtülerek terlemesi sağlanmalı. D. Sıcak duş yaptırılmalı. Doğru cevap A. Soru dokuz. Şekildeki bir numaralı araç seksen kilometre saat hızla seyrederken önündeki araca en fazla kaç metre yaklaşabilir? A. yirmi, B. on, C. otuz, D. kırk. Doğru cevap D. Soru on. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Geçme yasağı sonu. B. İleri mecburi yön. C. Girişi olmayan yol. D. Hız sınırlaması sonu. Doğru cevap C. Soru on bir. Araçlarda yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Termostat çıkartılmalı. B. Lastiklerin hava basıncı indirilmeli. C. Eskimiş bujiler değiştirilmeli. D. Motor yüksek devirde çalıştırılmalı. Doğru cevap C. Soru on iki. B sınıfı sürücü belgesi ile aşağıdaki araçlardan hangisi kullanılamaz? A. Kamyon. B. Otomobil. C. Minibüs. D. Kamyonet.
Doğru cevap A. Soru on üç. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? A. Takip mesafesini azaltması. B. Yolun solundan gitmesi. C. Yavaş ve daha dikkatli gitmesi. D. Sağa dönüş lambasını yakması. Doğru cevap C. Soru on dört. Aşağıdakilerden hangisi çevreye duyarlı bir davranış değildir? A. Trafiğin yoğun olduğu saatlerde trafiğe çıkılmaması. B. Sigara külü ve izmaritlerinin veya başka şeylerin yola atılıp dökülmesi. C. Bir yere giderken toplu taşıma araçlarının kullanılması. D. Sürücünün en kısa ve en uygun yolu kullanması. Doğru cevap B. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi sorumluluk duygusuna sahip bir sürücünün özelliklerindendir? A. Trafik kurallarını önemsemeden araç kullanması. B. Sevdiklerinin hayatını tehlikeye atmaktan çekinmemesi. C. Davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi. D. Kendi yetki alanına giren herhangi bir olayı başkalarının üstlenmesini beklemesi. Doğru cevap C. Soru on altı. Aşağıdakilerden hangisi kesik şeklindeki yaralanmalarda yapılan ilk yardım uygulamalarındandır? A. Yarayı tentürdiyotlu pamukla sarıp sıcak tutmak. B. Yara üzerine alkol döküp açık bırakmak. C. Yara kenarlarını birbirine yaklaştırdıktan sonra sarmak. D. Kesilen bölgenin kalp seviyesinin altında kalmasını sağlamak. Doğru cevap C. Soru on yedi. Dört zamanlı bir dizel motorunda emme zamanında silindirlere hangisi emilir? A. Motorin. B. Hava. C. Benzin. D. Karışım.
Doğru cevap B. Soru on sekiz. Akünün kutup başları araca ters bağlanırsa aşağıdakilerden hangisi arızalanır? A. Su pompası. B. Alternatör diyotları. C. Şanzıman dişlileri. D. Diferansiyel dişlileri. Doğru cevap B. Soru on dokuz. Trafik içinde sorumluluk, yardımlaşma, tahammül, saygı, fedakarlık, sabır ve benzeri değerlere sahip olabilme yetisidir. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Beden dili. B. Konuşma üslubu. C. Trafik adabı. D. Trafikte hak ihlali. Doğru cevap C. Soru yirmi. Aşağıdakilerden hangisinin geçiş üstünlüğü yoktur? A. Sanık veya suçlu takip eden zabıta araçlarının. B. Toplu taşıma araçlarının. C. Cankurtaran ve yaralı taşıyan araçların. D. Alarm durumunda sivil savunma hizmeti yapan araçların. Doğru cevap B. Soru yirmi bir. Motorda sürtünmenin azaltılarak parçaların ömrünün uzatılmasının sağlanması görevini aşağıdakilerden hangisi üstlenir? A. Araç lastiği. B. Motor yağı. C. Fren hidroliği. D. Akü elektroliti. Doğru cevap B. Soru yirmi iki. Aşağıdakilerden hangisi rot ayarının bozuk olmasına bağlı olarak meydana gelir? A. Arka lastiklerin ortadan aşınması. B. Direksiyon kovanının eğilmesi. C. Ön lastiklerin içten veya dıştan aşınması. D. Direksiyon milinin eğilmesi. Doğru cevap C.
Soru yirmi üç. Aşağıdakilerden hangisi, yaralının taşınması sırasında ilk yardımcının uyması gereken kurallardandır? A. Kendinin ve yaralının güvenliğinden emin olmalıdır. B. Kendi kapasitesinden fazla ağırlık taşımalıdır. C. Ani dönme ve bükülme gibi hareketler yapmalıdır. D. Yangın, göçük ve patlama tehlikesinin devam ettiği durumları önemsememelidir. Doğru cevap A. Soru yirmi dört. Araç, flaşörleri yanık olarak uzun bir süre park halinde bırakılırsa aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Akünün boşalması. B. Jantın eğilmesi. C. Fren balatalarının aşınması. D. Lastik hava basıncının düşmesi. Doğru cevap A. Soru yirmi beş. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Aracının hızını azaltması. B. Yolu kontrol etmesi. C. Öndeki aracı geçmesi. D. Geçiş hakkını yayalara vermesi. Doğru cevap C. Soru yirmi altı. Aşağıdakilerden hangisi, kan şekeri aniden düştüğünde görülen belirtilerden biri değildir? A. Zindelik. B. Titreme. C. Yorgunluk. D. Aniden acıkma. Doğru cevap A. Soru yirmi yedi. Aşağıdakilerden hangisi, trafik denetim görevlilerinin istemesi halinde sürücülerin beyan etmek zorunda olduğu belgelerden biri değildir? A. Araç bakım kartı. B. Sürücü belgesi. C. Araç tescil belgesi. D. Nüfus hüviyet cüzdanı. Doğru cevap A. Soru yirmi sekiz. El freni teli kopmuş ise aşağıdakilerden hangisi olur? A. El freni tutmaz. B. Fren sistemi hava yapar. C. Kampana aşınır. D. Fren pedal boşluğu artar.
Doğru cevap A. Soru yirmi dokuz. Şekildeki araçlardan hangileri beklemelidir? A. bir ve üç, B. Yalnız bir, C. Yalnız iki, D. iki ve dört. Doğru cevap D. Soru otuz. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması araçta yakıt tasarrufu sağlar? A. Araçüstü tavan bagajı kullanılması. B. Araçta yapılması gerekli bakım ve ayarların ihmal edilmesi. C. Tam gazdan ve ani hızlanmalardan kaçınılması. D. Tavsiye edilmeyen tip ve ebatlarda araç lastiği kullanılması. Doğru cevap C. Soru otuz bir. Şekildeki gibi bir karşılaşmada ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? A. Otomobil. B. Yaya. C. Traktör. D. Motosiklet. Doğru cevap B. Soru otuz iki. Aşağıdakilerden hangisi, aracın sağa veya sola dönüşünde etraftaki diğer araçları ikaz etmek amacıyla kullanılır? A. Geri vites lambaları. B. Park lambaları. C. Sinyal lambaları. D. Sis lambaları. Doğru cevap C. Soru otuz üç. Aracın gelecekteki performansı için mod oran alıştırılması, rodaj, sürecinde aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? A. Tam gaz vermekten kaçınılması. B. Sürekli sert ve ani fren yapılması. C. Uzun yolda aynı hızla gidilmesi. D. Motor soğukken çok çabuk hızlanılması. Doğru cevap A. Soru otuz dört. Ailesi ile birlikte yolculuk yapan bir sürücü, aracını hız limitlerini aşarak sürdüğünde ailesinin hayatını da tehlikeye atmış olacaktır. Bu sürücü, hız ihlalinden kaynaklanan olası bir kazada sevdiklerinin canını riske atmakla trafikte aşağıdaki değerlerden hangisini yerine getirmemiş olur? A. Bencillik. B. Sorumluluk. C. Hırçınlık. D. Hoşnutsuzluk.
Doğru cevap B. Soru otuz beş. Baş yaralanması sebebiyle bayılan ve daha sonra kendine gelen yaralıya, aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Başı sıcak su ile yıkanır. B. Normal faaliyetini sürdürmesine izin verilir. C. Bulantı önleyici ve ağrı kesici ilaç verilir. D. En az on iki ila yirmi dört saat süre ile hekim kontrolünde tutulur. Doğru cevap D. Soru otuz altı. Kalbi çalıştığı halde solunumu durmuş olanlara yapılacak suni solunuma ne kadar devam edilir? A. Kalbi daha hızlı çalışana kadar. B. Hasta kendi kendine soluyuncaya kadar. C. on beş dakika. D. on dakika. Doğru cevap B. Soru otuz yedi. Şekildeki karayolunda numaralandırılmış şeritlerden hangisi sürekli işgal edilemez? A. bir, B. üç, C. iki, D. bir ve üç. Doğru cevap C. Soru otuz sekiz. Şekle göre hangi numaralı yollar tali yoldur? A. iki ila dört, B. bir ila üç, C. bir ila iki, D. üç ila dört. Doğru cevap B. Soru otuz dokuz. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarından biri değildir? A. Yaşam bulgularının sık sık izlenmesi. B. Dışarı çıkan organlarının içeri sokulmaya çalışılması. C. Bilinç kontrolünün yapılması. D. Bilinci yerinde ise sırt üstü pozisyonda bacakları bükülmüş olarak yatırılması. Doğru cevap B. Soru kırk. Yanmış gazları, yanma odalarından egzoz borusuna aktaran motor parçası aşağıdakilerden hangisidir? A. Emme supabı. B. Karbüratör. C. Egzoz manifoldu. D. Emme manifoldu.
Doğru cevap C. Soru kırk bir. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının en önemli sebebidir? A. Uyarı işaretlerinin yetersiz olması. B. Trafik görevlisi sayısının yetersiz olması. C. Sürücülerin kurallara uymaması. D. Yolların bakımsız olması. Doğru cevap C. Soru kırk iki. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında araçtan kaynaklanan kusurdur? A. Ani duruş ve kalkış yapılması. B. Debriyajın kaçırması. C. Aşırı hız yapılması. D. Düşük kalitede yakıt kullanılması. Doğru cevap B. Soru kırk üç. Boyun, sırt ve bel omurları kırıklarında, yaralı uygun şekilde tespit ve nakil edilmezse aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Vücudun bir bölgesinde felç oluşması. B. Bulantı ve kusmanın olması. C. Nabız atışlarının sürekli hızlanması. D. Vücut sıcaklığının artması. Doğru cevap A. Soru kırk dört. Kaza geçirmiş yaralının hayatını tehdit eden bir tehlike söz konusu ise omuriliğine zarar vermeden araç içerisinden çıkartmak için olarak adlandırılan teknikten yararlanılır. Verilen ifadede noktalarla belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. İtfaiyeci yöntemi ile omuzda taşıma. B. Rentek manevrası. C. Sırtta taşıma yöntemi. D. Ayak bileklerinden sürükleme yöntemi. Doğru cevap B. Soru kırk beş. Akü sülfürik asit içerdiğinden, kontrolü yapılırken, araçtan çıkarılırken ve tutarken dikkat edilmesi, göz ya da cilde temasından kaçınılması gerekir. Buna rağmen sülfürik asit, gözlere ve cilde herhangi bir biçimde temas ederse ilk yapılması gereken nedir? A. Bol su ile yıkamak. B. Antifriz ile yıkamak. C. Tiner ile yıkamak. D. Fren hidroliği ile yıkamak.
Doğru cevap A. Soru kırk altı. Aksine bir işaret yoksa şekildeki aracın yerleşim yeri içindeki azami hızı saatte kaç kilometredir? A. yetmiş, B. elli, C. seksen, D. doksan. Doğru cevap B. Soru kırk yedi. Aşağıdakilerden hangisi geçerli sürücü belgesi sahibi olmadan araç kullananlara ilk tespitte uygulanır? A. bir aydan iki aya kadar hafif hapis ve para cezası. B. Ağır para cezası. C. bir yıldan iki yıla kadar hafif hapis. D. üç aydan altı aya kadar hafif hapis ve para cezası. Doğru cevap A. Soru kırk sekiz. Yetişkinlere ve bebeklere yapılan temel yaşam desteği uygulamasında, göğüs kemiği kaç santimetre aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? Yetişkin, bebek. A. iki, bir, B. beş, dört, C. üç, iki, D. yedi, altı. Doğru cevap B. Soru kırk dokuz. Tepe üstüne yakın yerde veya dönemeçte arızalanan aracın ön ve arkasından en az kaç metre uzağa yansıtıcı konulmalıdır? A. yirmi, B. otuz, C. on, D. beş. Doğru cevap B. Soru elli. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş önceliği sıralaması nasıl olmalıdır? A. üç iki ila bir, B. bir ila iki üç, C. iki ila üç bir, D. üç bir ila iki. Doğru cevap C.